Selam, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, ne kadar uzun zamandır yeni video koymuyorum. Ee, bunun sebeplerini açıklamak ve benden bir YouTuber olmayacağını açıklamak için buradayım. Ee, şimdi şöyle oldu. Bir sürü bahanem <laughs> var video çekmediğim zamanlar için. Neden video çekmedim? Neden video çekmedim? Şey olabilir. Hani böyle birini aramazsınız, telefon açmazsınız, bir eş dost, bir arkadaş. Ondan sonra aradan zaman geçer. Böyle arayayım dersiniz, biraz fazla zaman geçmiştir. Bir türlü arayamazsınız. Sonra o ara gitgide büyür, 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 büyür ve so- siz onu sonra tekrar bir daha hiç arayamayacak hale gelirsiniz. Benim de videolarla ilgili böyle bir durumum oldu. Belli ki benden YouTuber olmaz. Yani YouTuber olmak için birazcık istikrarlı olmak lazım. Bir plan yapacaksın. Şöyle söylüyorlar. İşte haftalık bir planın olacak. İki hafta sonra çekeceğim video belli olacak. Benim yarın yani ne yapacağım belli değil. Akşam ne yiyeceğimi bilmiyorum. O yüzden bu şartlar altında tabii size istikrarlı şekilde video çekmek biraz zor oluyor. Arkadaşlarımla bir seyahate gittik. Ee, ben orada dedim ki şimdi işte bir vlog çekerim. Ee, Berlin'e gittik. Vlog'a <laughs> başlamak için uçakta şöyle bir video çektim. Evet, şimdi biz Berlin'in altını üstüne getirmeye gidiyoruz. Şu ön koltuk. Ben, Kero, bir de Gözde Hanım. Berlin merkez, kafasına göre herkes. Ve sonra başka hiçbir şey çekmedim. Yani üç dört tane fotoğraf çektim. Ve bunun dışında hiçbir video çekmedim <laughs> ama çok eğlendim. Yani ben şeyi yapamıyorum. E, sürekli bir şey çekerek o anı yaşamayı beceremiyorum. Demek ki yani bu şekilde olmuyor. Böyle yani. Benden YouTuber olmaz. Bu videoyu çekmek için kendime rüşvet olarak bu şekerlerden ikram edeceğim şimdi. Ödül ceza yöntemiyle video çekmeyi planlayıp çekmediğim günler için kendime hep kızdım. Ne kadar kötüsün, böyle YouTuber'lık mı olur dedim. Şimdi video çektiğim için kendimi ödüllendirerek bu güzel şekerlerden yiyeceğim. Keşke size de verebilsem. Mesela şunun üstünde muz var. Tadı muzlu. Mesela şunda... Ay. Bunda karpuz var. Bu karpuzlu. Bu kivili. Ay çok tatlı. Şey, şekercinin adı da Papa Bubble'mış. Bir arkadaşım hediye getirdi. İşte böyle. Bu videonun hiçbir konusu yok. Bu sadece özlemişizdir diye çektiğim bir video. Umarım tekrar bir video çektiğime sevinmişsinizdir. Yani kanalıma abone olun, ister olmayın. Yani keyfinize göre. Olun olun. Olun olun. Herkes çok aboneli. Ben de aboneli olayım. Vazgeçtim, abone olun. Hadi başka videoda görüşürüz.